Günün en fazla yükselen hisseleri Avrupa Yatırım Holding, Sasa Polyester, Sanica Isı, Bosch Fren Sistemleri, Borusan Mannesmann Boru, Gerel, Gersan Elektrik, Polisan Holding, Osmanlı Yatırım, Ekiz Kimya, Adel Kalemcilik, Hektaş, Zedur Enerji, Eminiş Ambalaj, Koç Holding, Burçe, Bursa Çelik, Marka Holding, TAV Havalimanları, Jant Sanayi, İttifak Holding, Euro Capital, Kiler Gayrimenkul, Türk Hava Yolları, Şeker Finansal Kiralama, Ege Plastik, Otto Holding şeklinde. Hemen Sasa Polyester'den bakalım. 20.95 milyon satış emri, 26.87 milyon alış emri var. Sanica Isı'ya bakalım. 1.56 milyon satış emri, 1.02 milyon alış emri var. Borusan'a bakalım. 919 bin satış emri, 1.05 milyon alış emri var.